Altına alacağız. Özellikle hanımlarda kansızlık, tabii ben de kadın olduğum için kendimden yola çıkarak konuşuyorum ama herhalde erkeklerde de en az kadınlar kadar vardır. Bunu hocamızdan öğreneceğiz. Kansızlıkla ilgili A'dan Z'ye merak ettiğiniz her türlü soru için lütfen canlı yayınımıza bağlanın. Telefon numaralarımızı biliyorsunuz. Benim anons etmemi beklemeyin. Twitter, Facebook ve e-mail adreslerimiz de zaten hizmetinizde. Kimler var? Fitoterapist Doktor Muammer Yıldız hocamız bizimle birlikte. Bitkilerin şifalı dünyasında bizi yolculuğa çıkaracak, hem de onun hekimlik bilgilerinden tabii ki faydalanacağız. Bunun yanı sıra gazeteci yazar Mehmet Ali Bulut özellikle kan gruplarına göre şahane bir kitap e, yazmış. Kan grubuna göre beslenmek ve kitabın adı da çok güzel, Can Boğaz'dan Çıkar. Hem Can Boğaz'dan gelir hem de Can Boğaz'dan çıkar. Değil mi?
Evet.
Bir başucu kitabı. Hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olasınız. Sizler nasılsınız?
İyi misiniz hocam?
Hamdolsun, iyiyiz. Sizler de iyisiniz.
Siz iyi olun ki bizi iyi edin.
İnşallah.
Değil mi? Siz nasılsınız hocam?
Ben çok iyiyim. Çok memnunum. Yani e, evet memnunum.
Memnun musunuz?
Çünkü hakikaten e, Muammer Bey'in Türkiye'nin artık tanıması lazım.
Evet.
Yani söylediklerim hepsi tecrübeyle sabittir. Birçok birçok hastalığımı birebir üstümde çalışılarak giderdiğini biliyorum.
Sağ olasınız hocam.
Yani tamamen doğal şeylerle ve hiç zararını görmeden.
Evet.
O yüzden diyorum ki artık Türkiye'nin onu tanıması ve ondan yararlanması lazım. O açıdan çok mutluyum ve buna hizmet ediyoruz şu anda. Yani bu duyuru hakikaten çok
Estağfurullah. Allah,
Aynen öyle.
kıymetli bir şey oluyor.
Allah
Doğru yolda
Evet, evet.
razı olsun.
ilerliyoruz biz.
Allah